Arkadaşlar selam herkese. Bugün yanımda çok sevdiğim bir dostum Emre Küçükhüseyin var. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün çok güzel bir içerik yapacağız. FIFA 18'den FIFA 22'ye kadar olan bütün draftları kuracağız ve amacımız nostalji yapmak birazcık da. Nostalji deyince de direkt FIFA 18'den başlayıp seni yani davet etmek istedim.
Tabii canım.
Bu paketi, FIFA 18 paketini bence kanatta yapıp klasik 4-3 yapalım.
Herkese veriyorlardı. Bence kanat aynen.
İlkini alalım.
Daha çok kart gelsin.
Oo, Ronaldo. Bu ne kartları?
Hangi maçtı ya?
Neymar'ımız var gibi. Oo, tek attım yalnız. Team of the Tots mu bu?
Ops galiba. Hemen yazar attı zaten ya.
Yazmıyordu bunda. Bu modda yazmıyordu. Lozano.
Lozano.
Lozano. Kime alalım?
Karta bak.
United'a gitmemiş.
Bu kart hatırlıyorum bu kartı.
Oo, bu kartı hatırlarsın.
Bak bu kart Tot. Neymar da o zaman.
Neymar Tots. Neymar da böyleydi.
Tamam Neymar da Tot.
Tamam Neymar Tots. Tamam Neymar Tots.
Tot'muş. Bakayoko.
Bakayoko! Almak zorundayız bence Bakayoko'yu.
Chelsea kart çok iyiydi.
Chelsea kartı. Aynen. Bakayoko'yu almak zorundayız ama FIFA 18 efsanesi.
Abi ne karttı ya.
Pogba. Pogba FIFA 18'de efsane. Direkt Pogba'yı çek.
Opara. Okan abi.
Opara. Aa, sever o. Sever. Pace'i stoper sever Amerikalı.
Face'e bak.
Uf.
Oo, Smalling.
He? Sonic daha mı şey? <laughs> Yalnız fena ha. Bu da fena. Carvajal. Direkt Carvalho'yu alıyorum.
Of. Bu Totti işte.
Uuu. İşte bu Team of the Year.
Begovic.
İspanya'dan. Oha.
O D. Al al direkt al ya.
Alacağım D'yi. Alacağım alacağım, direkt alacağım. Al bakalım. İyi mi gel? İyi işaret mi?
İyi açılım.
Hazard.
Bu Tot GS kartı galiba. Öyle hatırlıyorum aynen.
Evet, group stage, group stage, group stage. O bir dakika dur.
Bale'a bak.
Bale var, bir dakika dur. O mevki CF mi CAM mi şeydeki? Hadi Hazard'ı alalım. Ben de Hazard'ı istedim. Ama Isco'yu almak daha mantıklı gibi bu kadro şeyde. Bak bakayım.
Aldım.
Oo. Kaç skill kaç? 3 kesin, kesin 3 skill'dir. Abi eskiden bunları arttırmıyorlardı, hatırlar mısın?
Arttırmıyorlar aynen.
Arttırmıyorlardı.
Şimdi herkes 4 skill. Of Valencia.
Valencia.
Bunun bir tane inform kartı vardı Valencia'nın.
Hazır mısın?
Weak foot 0 falan.
500 600. Weak foot'u 1 bunun. Oyunda yok başka. Hiç unutmadım yeter. Oyunda weak foot'u 1 olan nadir oyunculardan.
<laughs> Bir de şeyin öyleydi.
Kazım Kazım.
Koli Kazım öyle.
Kali Kazım. <laughs> Kötü ya, bu kötü.
Lukaku çok iyiydi.
Aa evet, kimya almak için bu kullanılıyordu.
Yok. Yok.
Bonucci alalım kimya rating için. Alfa adamı istediğini al. Alfa adam yanında da diğer kalf adam. Man of the Match kartı turuncusu oldu.
Aynen Man of the Match.
Ama Şampiyonlar Ligi Man of the Match galiba. Öyle bir şey mi?
Aynen.
Çünkü arka şampiyon, arka top var.
Şu arkada top var ya.
Güzel kartlar var. Valencia kartının informu çok pahalı zamanında. Tots, Dele Alli, Hamşik. Hamşik de bayağı iyiydi. Bonucci hatırlamıyorum, yorum yapamayacağım. Milinkovic Savic oyundaki en iyi orta sahalardan biriydi.
İyiydi.
FIFA 18 bu şekilde. Şimdi 19'a geçelim ve orada neler var hep birlikte görelim. FIFA 19 bana soracak olursanız bu FIFA'lar arasındaki en kötüsü. Kafa toplarını hatırlarsın mı? Böyle Galaktik futbol gibi.
The first time vardı.
First time. First time keyifliydi ama bu sefer formasyonu ben seçeceğim. Sanki farklı bir şey bekliyorum. 4 kişi alacağım. Bu sefer false time'da alalım, farklılık olsun. Çünkü deminkinde holding'i almıştık.
Amrabat.
Amrabat hatırlıyorum bu kartı. Ben safe gideceğim. Coutinho alırsak arada kaldım.
Amrabat'a baksam nereye koyuyor?
Figo.
Sen bu kartı çok seviyordun.
Ben Figo'nun bu kartını iyiydi çünkü. Hissiyatı çok iyiydi bu kartın. Bilmiyorum ama bir şeylik vardı.
Of.
Oo!
Of of of.
Oo. Fabregas hiç upgrade almayan kartıydı galiba. Orada bu arada Kevin Prince Boateng de vardı.
Daha mantıklı aynen.
Onu son anda göz ucuyla gördüm.
Gördüm gördüm onu, gördüm. Of.
Oo, De Jong'un vallahi bu başlangıç.
Başlangıcı.
Schweinsteiger'in son senesi galiba.
O alalım onu ya.
Alalım. Hadi Schweinsteiger alalım lan.
Bir analım.
Hadi Schweinsteiger alalım.
Zaten bayağı hızlı kendisi.
Abi o zaman Mertesacker falan da getiriyorlardı, öyleydi.
Karnaval mıydı?
Karnaval şey Brezilya... Yo.
Karnaval işte ya, Neymar falan geliyordu.
Ha, Neymar'ın olduğu kart. Tamam.
Aynen aynen.
Karnaval Neymar vardı.
Ne alalım buradan?
Buradan Kyle Walker, ama Kyle Walker City'de mi o zaman? Yok.
Aurier.
Al, oraya gelsin. Tamam, al bakalım. Risk aldık. Gelmez de.
Gelsin be inform.
Oraya.
Oo, <laughs> iyi var geldi.
Oo! Semedo'nun kartı da var bu arada.
O bu kart çok iyi.
Zanetti. Felipe Anderson hatırlar mısın bu kartını? Ones to Watch Felipe Anderson.
Bunu hatırlıyorum ya. Hep böyle fiyatı yükseliyordu.
Bunun bir sıkıntısı vardı. Bunun bir sıkıntısı vardı ama hatırlayamadım. Hatırlayan varsa yorumlarda belirtsin. Oo, Cancelo Neymar.
Sen bu karta baksana.
Sen peki şeyi hatırlıyor musun? Cancelo'nun o seneki Cristiano Ronaldo'ya olan hem Hyperlink vardı hem bu kart çok yükseldi.
Hep yüksel, evet. Kanso çok güzeldi canım.
Cancelo çok iyiydi. 84, 85, 86 sağ kanat, sağ kanat, sol kanat. Oo. <laughs> Hocam bu neymiş ya böyle?
Direkt Saul'u yerine koy ya.
Koyacağım koyacağım. Bir daha iyi.
O film.
Bu ne lan?
O flashbackler geliyor.
Flashback. Flashback'ler var draftta.
Bu kart çok güzeldi ya ama ilk sıkıntıydı galiba. Baksana be abi. 5 skill'li bir kart ya.
Depay'ın değil mi? Biz bunu yapmıştık galiba değil mi?
Evet.
Oynamıştık bu kartla. Fiziğe falan
Ben zaten senin hesabında oynamıştım galiba bununla.
olabilir. Ama ben flashback'ten olduğunu tamamen unutmuşum. Ben Nani'ye de bakalım bir.
Belki Robben gelir. Robben var mıydı?
Robben vardı. O Endofen era olabilir.
Aynen. Onlar da geliyor diye bile hatırlıyorum ben.
Endofen. Sanki öyleydi. Ben o Hazard'ı yapmadığım için o kadar pişmanım ki oyun başı.
Sonra Lucas geldi. Lucas ondan önce gelmişti galiba.
İlk Lucas gelmişti. İlk Lucas gelmişti.
Abi çok 14 kaydı Lucas.
Oyunun çıktığı gün vardı şeyde. 14 kaydı ve herkes yapmıştı.
Keşke yapsaydık. Ben yapmamıştım.
Lucas'ı ben yapmıştım. Şey yapmamıştım ben galiba. Hazard'ı kimse yapmamıştı da.
Hazard, sen onu yapmıştın Hazard'ı.
Hazard'ı yapmamıştım. Hocam buradan safe alıp Robertson'ı aldım. Böyle olduğu zaman inform geliyor.
Kötü, kötü, mavi kötü. Of.
Oo, aynen kanka inform. Vinicius. Vinicius'ın Carnival kart. Ha, Future Star.
Hayır, Future Star. Bu kartı hatırlıyorum.
Özür dilerim. Oğlum bu ne lan?
Abi Dener'de hatırlıyorum.
Net ben Dani Alves'i alacağım. Lala Lala bak Lala.
Abi Lala bu seneydi.
Lala ha bak Lala.
Aynen. Ya.
Hocam yemin ediyorum benim de canım çekmiş olabilir ya. Bu draft kadrosu da böyle. Şu ana kadar 19 değil mi? İki tane, ya ikinci bu.
Aynen 19. Şu an en güzeli buydu bence.
Ya iki tane tabii, iki tane yaptık ama 18'den kat kat daha iyi oldu.
Daha kaç tane var?
20, 20, 21, 22.
22'de yapacak mıyız?
22 ile yapacağız.
Ama onu oynayacağız.
20. Onu yok. Onu bu videoda yine oynamayacağız. Onu da yapacağız ama yine oynamayacağız.
Ha okey. 20'ye geçiyoruz.
20'ye. Hadi 20'ye geçelim şimdi.
20'ye geçiyoruz.
Benim için en iyi FIFA. Bu 18, 19, 20, 21, 22.
Bu sene Ben Yedder var değil mi?
Hatta Ben Yedder'in Direkt Back'in olduğu sene oyun bir kart göstereceğim sana.
Ben Yedder serisi.
Bu kartı Türkiye'de iddia ediyorum. Bir elin parmağını geçmiyordur yapan onlardan biri de benim. Oyunda kullandığım en iyi kartlardan biri. Hatta gerekirse maça girerim.
Bu kadar çok güzel canım.
Offline bile olsa oynarım. Bu kart çok iyiydi. Evet, şimdi draft'ı Emre kuracak. Ben tamamen arkama yaslanıyorum.
Hiçbir şey ellemeyecek misin?
Ben ellemeyeceğim. Sadece yorum yapacağım.
Tamam.
Çıldıracağım ben sadece. Yine aynı gidelim. Münir! Hayır olamaz. Münir olamaz.
Gol kaçırmış değil mi?
Golü kaçıran Münir.
Hadi.
Olamaz.
Abi seni almayacağım ya.
Olamaz. Bence Münir alma.
Seni almayacağım. Ama ne kartsın be abi, ama o golü atacaksın ya. O golü buraya koysana.
Hocam bu golü koyacağım arkadaşlar.
Hangi videoydu o? <laughs> FIFA'lar karıştı.
Benim kafam karıştı. Biz hangi FIFA'dayız?
Bu FIFA kaç ya?
FIFA 20 bu. Elit 1 yaptığın zaman seç bakalım burada hangisini alacağını.
Oynamıştım. Ben Elit 1 yapmıştım. Abi eski dostu alacağım ya.
Eski dostu al o zaman.
Bu kart manyak bir şey. Dönüp direkt vuruyorum. Zidane. Aa, Moments'ı bak çok güzel mesela şu kartın.
Zidane kalk. Evet. Düşürdüler gittikçe.
Şu an kartıyla alakası yok.
Evet kesin.
Rate'lere bak.
<laughs> Trade'leri bile kocaman yazmışlar.
<laughs>
Seneler geçtikçe düşürdüler şeyleri. Bu bir gerçek.
Aa, Lucas Moura.
Lucas Moura zayıf solak olması lazım bu kartın.
Harbi mi? Evet, sol ayak.
Ya ben nasıl hatırlıyorum bunu bilmiyorum ama.
Bir de Ronaldo'nun bir kartı vardı. FUT Birthday. Ben rage olmuştum hatta. Elastico'yu niye sol ayağıyla yapmıyor diye. <laughs> Ama çok komikti ya.
Aa, abi çok saçma değil mi ama garip gelmişti.
Hatırlamıştım onu. Diyorum.
Tamam, kartlara bakalım.
En güzel kartı alıyorum.
Fernandinho da güzeldi ama Petit al tabii ki.
Kötüye eski günler.
Çağlar Söyüncü, Opara.
Ryan Opara.
Çağlar da güzel.
Ve o parayı alacağım ya.
Donk da var. Çağlar da alabilirsin.
O parayı aldım. Kaleye kim geliyordu kaleye?
Opara'ya, Okan. Kaleye Hamda, neydi kalecinin ismi?
Ha. <laughs> Üçüncü bak.
Pozuelo, bu kartı hatırlıyorum. Bu kart çok iyiydi. Bak kimse kullanmıyordu.
Ben bu kartı ilk defa görüyorum.
İlk defa mı görüyorsun?
Evet. Abi.
Orta saha CM Fransa Ligi, Fransa Ligi'nde.
İnşallah geliriz. Cyprien.
Cyprien. Oyundaki en iyi SBC kartıydı ama o gelemiyor galiba.
İnşallah gelir.
Bu freeze kart.
Abi geldiyse geliyor.
O SBC Cyprien farklı bir karttı. Ülke değiştirdiği zaman ülkesi değişmişti.
Ülkesi değişmişti.
Evet hatırlıyorum bunu.
Kondogbia aşırı popülerdi. Kart 5 skill'di galiba, öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorum.
Oğlum Salvio Okan'a mı benziyordu lan düz kartı galiba? Salvio'yu alıyorsun.
Tamam aldım.
Okan'a göndermeli bu. Caner Erkin Hatebo'ya.
Walker artık al beni diyor.
Walker al diyor ama Caner al hadi. Caner Erkin al.
Genel aldım.
Caner'in kartı bayağı iyi lan bu arada. Oğlum ayak dışı yok.
Ayak dışı.
<laughs> Bak yok ederim ben bu kartla. Artık bitti draft. Oo, böyle bir kimya.
Ben bunu kimya alıyordum aynen.
Kimya değil mi? He, onu diyecektim. Kimle kimya alıyorduk acaba? Sıkıştırıyorduk herhalde Fransa'yla.
Bence beklediğim kadar iyi olmadı bu draft.
Draft'ta hatta ben çok kötü diyeceğim yani.
Biraz kıstı yani.
Eski kartları almış olduk ama FIFA 19 şu 3 draft arasında en iyisiydi.
Aynen.
Nostalji yaptık ama FIFA 20'yi geçebilecek, FIFA 19'u geçebilecek draft bence 21'de geçemeyecek, 22'de geçemeyecek.
Hala da geçemediler.
Çok iyiydi çünkü o.
Aynen.
Hadi o zaman 21'e geçelim ve orada bakalım kimler varmış. İlk başta FIFA 19'u söylerken en sevmediğim FIFA demiştim ama şimdi tekrar düşününce 19'a 21 yarışabilir bence. Çünkü 21'de arkaya paslar vardı. Samet Agüero pasları hatırlarsınız.
Hatırlarım.
Beni çok sinirlendirmiş ve ben bu oyunu erken bırakmıştım. Ama doğruya doğru gerçekten o konuda çok kötü bir FIFA'ydı.
Ya bir de Nutmeg vardı.
Allah kahretsin onu atmayı ya.
Nutmeg vardı, Breach vardı, Luck Cancel'lar havada uçuşuyordu.
Ha, La Croqueta Cancel vardı.
Ama güzeldi. Elastico Cancel vardı mesela.
Güzeldi.
Çok güzeldi ben.
Sen gir drafta. Draft fişi.
Uhu.
Draft fişi mi var? Benim haberim yok.
Paramız cebimizde.
Vallahi paramız cebimize kaldı. Ben bu sefer 4-1-2-1-2 geniş alacağım. Farklılık olsun. Mane'nin nomini kartı.
Nomine kartı aynen.
Mansiyon listesi. Messi var. Messi'nin iyi kartı gelebilme riskine karşın, olasılığına karşın Mane'yi alacağım.
Bence mantıklı. Messi'nin bir CF kartı vardı. Ama gold kartı öyle. Rossi yine tots almış ve inanılmaz bir kart.
Ya inanılmaz iyidir de bence Tots için.
Ya yani statsları iyi duruyor.
Ya
Bu Harry Kane çok pahalıydı. Uzun bir süre bu kart.
1 milyon olan kart.
Aynen, bu kart çok pahalıydı.
Çünkü pace'ini çok yükseltmişlerdi.
Aynen.
Hatırladım, 1 milyondu bu kart. 5-5 ben bu kartı bilmiyorum.
Aynen.
Götze. Allah Allah. Ben onları hiç hatırlamıyorum ya. Ben bunu çok oynamadığım için işte bir yerden sonra. Buradan kimi alalım peki? Ben bunu alacağım. Farklı.
Bu istediğini alabilirsin.
Ben ooo.
Oo.
Mertens de olabilir. Bunun şutu... Mertens'in iki kartı vardı.
Hatırlıyorum, bu kart oydu işte. Dediğim düşük.
Şutu yüksek olan, diğerinin de şutu düşük, driblingi yüksekti.
Aynen.
Onu hatırlıyor gibiyim. Ronaldo'yu alacağım tabii ki. Ronaldo'nun kırmızısı vardı sende. Hatırladım. Ha vallahi hatırladım.
Ha, çok çok geç geldi. Hatta Messi de vardı. Sende ikimiz, hatta Messi de vardı.
Messi, evet sen şeyden upgrade şey yapmıştın.
86 artıdan çıkartmıştım ben.
86 arttan çıkarmıştın. Lozano'yu alalım. Lozano çok iyiydi. FUT Birthday Lozano vardı. 5 skill.
Öyle bir kart mı vardı?
Lozano FUT Birthday 5 skill.
Vallahi hatırlamıyorum.
İnanılmaz.
Aha.
Ben Mertens'e kimya alayım?
Aa, ikon ver, ikon ver.
Year.
Year.
Team of the Year.
Bu sene kimler gelmişti? Mbappe vardı, Ronaldo vardı.
Ya onlar fix zaten ya. Ben artık orta saha ve defans düşünüyorum. Buradan.
Orta saha kim gelmişti bu sene?
FIFA 20'deydi de ya. 21'de var mıydı hatırlamıyorum.
Caner Erkin yine tots aldı.
<laughs> Ama bu sefer Wagner'i alacağım.
<laughs>
Şey gibi promo işte. Şu anki ne promosuydu? Ayrı.
Fantezi, fantezi.
Fantazi gibi. Neydi bunun ismi? Ha, What If. What If.
Ha, what if, what if.
What If.
Foot ya olursa plus.
He, yok kazanırsa bilmem ne oluyordu. Yok şey yaparsa şey oluyordu.
Aynen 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 aynen.
2000 alırsa falan filan. Osterman, Jimenez, Coates, Van Dijk.
Bu Jimenez'in kart da güzeldi.
Bak mesela Coates'e falan yüksek pace getirmişler. Çıkmıyor. Daniel Wass, Alejandro Gomez.
Bu promo neydi? Aa, Future Star.
Future Star. Valla Alejandro Gomez olur da ben Bergwijn'i alacağım.
Abu Bakar.
Aboubakar. Griezmann kafasına taç koymuş da üzgünüm yani, burada başka bir kral var. Rebic, Donnarumma, Tots herhalde.
Bence aynen Tots, bence Rebic alalım ya.
Rebic nasılmış ya? 4-4 yüksek. Bunun boyu uzun. Dribbling siyah kötü değil mi bu kartın?
Baksana dengeye bak.
Denge 80 abi, ne alaka ya?
O hatırlıyorum.
Oo!
Hatırlıyorum bu kartı.
Path to Glory, tamam hatırladım.
Hatırlıyorum. Hatta Firmino vardı.
Firmino da vardı.
Firmino vardı, Vinicius vardı.
Kart dizaynı, aa Bakasetas.
Bakasetas.
Bernat hatırlar mısın Bernat'ı? FIFA 20 idi bizimki. Mavi kartı vardı.
Of.
Hazard o işte bu kart bu.
Bu kart 5 skill mi? Değil ha. Bari 5 skill yap ya.
Hayır, buna niye 5 skill ya? İnanılmaz bu arada bu kart ha.
Hazard'ın top oynamaya bütün hep en iyi kartları bizim kart.
Harbi her sene Hazard iyi adam olunca öyle oluyor. Cuadrado, Harit.
Harit.
Hocam Farman'ı alacağım eski günlerini hatırla.
Aa harbiden Farman.
Farman'ı hatırlar mısın?
Çok alırdı, hatırlarım.
FIFA 18. Arkadaşlar bu da güzel değildi.
Bence bu da güzel değildi.
Tatmin etmedi. FIFA 19'dan sonra yok.
FIFA 19 abi bestmiş yani. Sen diyordun değil mi FIFA 19 en güzel değil diye.
18
En kötüsü demiştin sen.
en kötü FIFA o ama draft pool'u içinde onun bir şey yapamam.
İşte kötü olduğu için de oyun sana veriyor.
Kötü olduğu şey hep veriyor. Neyse. Son olarak da FIFA 22'ye geçelim.
FIFA 22.
Güncel zaten hepimiz hakimiz. Bir de bakalım onda nasıl verecek. Ve geldik günümüz FIFA 22'sine. Emre'nin hesabındayız şimdi. Arkadaşlar Emre'nin hazırda draftı varmış. Şimdi o draftını bozmasın. Direkt single'a gireceğiz. Bir şey
Aynen. Zaten aynı kartları veriyor.
Aynen, oyuncu seçimi aynı olacak herhalde. O yüzden bir sorun yaratacağını düşünmüyoruz. Bas bakalım.
Yok yok.
Eğer böyle çok kötü gelişirse değiştiririz yani. O sıkıntı olmaz.
Yani değiştiririz. Ben yine 3-5-2 almak istiyorum. Bunu mu alayım? Tamam.
Bunu al bence. Bu
Ama bak LF, RV var. Yani ne olacak sıkıntı.
Yani sanki yani.
<laughs> Hakikaten ya.
<laughs> Yani ben tribe girdim.
Oynamayacağız, adamın girdiği tribe bak ya. Güzel kart verdi. Allah.
Sana
Sornoza kartını bir açabilir misin? Ben ilk defa görüyorum o kart.
Sornoz hayırlı olsun bu arada, benim yeni sol kanat.
Aç bakayım bir. Bunların boyu 2 metre.
Kart çok iyi bu arada.
Hepsinin boyu 2 metre. Bak gir boya bak. <laughs> 6 LeBron
6-5 ne ya? <laughs> NBA'de oyuncu mu açtı? Abi bak bunlar iyi açılışlardı ya.
Yani Eriksen herkese vermişler hata olduğu için.
Bu kartı hatırlıyor musun? Herkes vermişti oyun. Bug olmuştu. Bende 3 tane vardı. Speed Boost en iyi yapan belki kart olabilir yani.
Aynen öyle. Lafı ağzından aldın. Oyundaki en iyi speed boost yapan kart bu yani. İstatistiklerinden daha iyi olanlar da olabilir ama en iyisi bu. Oyunda kullandığım en keyifli kartlardan biri. Havertz'i alsana, Havertz'i.
Abi yine galiba FIFA 19 geçemeyeceğiz ya.
Oo, Eder Militao hatırlarsın. Benim adamım Zimmerman.
Harbi mi?
Yani Elsman Dickman var ya, Zimmerman.
İlk defa görüyorum bu kartı ben. Ha tamam, o da Zimmerman.
O da Zimmerman. Ben Renan Lodi'ye karşı zaafım var ya.
Aa, Lodi. Hatırlar mısın Future Star kartını?
Tabii ki hatırlarım.
Sen hastasıydın o kartın.
Mor. Tots kartıyla da oynadım. Şutu istikrarsız.
Ama harbiden Tots, geçen seneki Tots kartın şu 96 geldi galiba. O civarda bir şey geldi ya da 94.
Bu şutunki
90 gelmiş. Finishing'i kaç finishing'i? 90 küsür mü?
çok düşük.
Çok düşük yani.
Yani o konuda ben yani Neymar'ın driblingi ve pace'inin lafım yok hiçbir zaman. Ama Smith Rowe'un kartı biraz böyle body type'ı kötü olduğu için.
Ama güzel, fena değil.
Bak kart fena değildi ama body type'ı çok kötüydü.
Hay hay. Abi kim gele gele kim geldi ya?
Rivaldo gelebilecek en kötü ikonlardan. George West. Bir draft videosunu George West'siz bitiremezdik. Evet, oyunun ilk günden beri upgrade almayan Junior Firpo'ya da buradan selamımı gönderiyorum.
Klaus'u almak istiyorum. <laughs> Ya esprisini yapma, hala bekliyorum.
Abi ben de bekliyorum ya.
Ndombele gibi. FIFA kaçtaydı? 20'de miydi?
FIFA 20'de Ndombele yaptık, hala bekliyoruz. Junior Pir artık Junior al, Junior al.
Aa, artık istiyor. O da istiyor bazı şeyleri.
Ona selamımı verdim. Muslera'yı aldık.
Muslera'yı aldık.
Ve son olarak da Lloris'i.
Buradan da Lloris'i aldık. <laughs> Tutmadı.
Oo, hepsi inform geldi. İlk defa görüyorum. Horn'u aldık. Horn'u aldık.
Timo Horn.
Timo Horn. Evet. Olmadı.
Aa, FIFA 19'u geçemedik.
FIFA 19 şu ana kadar 18, 19, 20, 21, 22 5 draft yaptık. FIFA 19'un yanına gelen olamadı bile.
Yani yanına bile yaklaşamadı.
Team of the Year Ronaldo, Team of the Year Mbappe, Moment Solid, Depay geldi.
Mbappe, Gullit, Depay geldi. Tots de Jong.
Post De Jong geldi.
Başka kim geldi? Varanlar falanlar falan.
İstersen başka bir videoda o kadroyu bozmadan draft'ı girmeye çalışalım. Maç olursa o draft'ı oynayalım.
Ben okeyim.
Okey misin?
Okeyim.
Arkadaşlar video böyleydi. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Emre'ye de çok teşekkür ederim geldiği için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bu tarz videoda daha da eski FIFA'lara inmeye çalışacağız.
Artık magmaya ineceğiz.
15-16 işte. Artık ilk draft'ın geldiği güne kadar inmeye çalışıp o senelere de bakacağız ki nostalji yaşayalım. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.